Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kumtel, lacivert dijital yağsız, Airfryer fritöz iki yıl garantili, bin yedi yüz elli lira. Kumtel, koltuk ve halı yıkama makinesi üç yıl garantili, üç bin yüz elli lira. Kumtel, çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, sekiz yüz doksan dokuz lira. üç adet, bebekler için kurdele, süslemeli uzun kollu tulum, altı yüz kırk yedi lira. Dörtlü, sekiz litre kapasiteli büyük boy, plastik saklama kabı, beş yüz yirmi lira. Üçlü, detarjan saklama kabı kendinden ölçekli, dört yüz elli lira. iki adet, antibakteriyel paslanmaz, çelik kesme tahtası, üç yüz seksen lira. Jumbo, yedi parça tencere seti, dört bin iki yüz lira. Yüzü, ısıya dayanıklı cam pişirme, kapları seti toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. iki adet, canlı yeşil bitkiler toplamı, üç yüz altı lira. Çift, kişilik yumuşak ve rahat lifli, ekosa stili yatak örtü seti, üç yüz elli lira. Dörtlü, şeffaf servis kaseleri toplamı, üç yüz doksan lira. Bayan, şık mavi ve beyaz geometrik, desenli vücut tipi elbise, üç yüz yirmi beş lira. Bayan, şık uzun gece elbisesi, iki yüz otuz lira. Ş-, kalp şeklinde meyve, atıştırmalık servis tepsisi, üç yüz elli lira. Serenk, altı parça çelik tencere seti, bin dokuz yüz elli lira. Karaca, altılı cam dekoratif sunumluk, beş yüz doksan lira. Beyaz, su şişesi ve bardak depolama rafı, beş yüz elli lira. üç katlı, döner kurutulmuş meyve standı, dört yüz yirmi altı lira. Çiçek, desenli zarif altın kenarlı, metal organizatör, dört yüz elli lira. Banyo araçları seti rulo diş macunu sıkacağı, yetmiş beş lira arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone ol. Paşabahçe, sekiz li düz kase toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. Çüğ, tepsili porselen baharatlık seti, beş yüz elli lira. üç adet, ekstra büyük katlanabilir, giysi saklama çantaları, yüz yirmi yedi lira. Kapaklı, iki adet şık cam takı saklama kavanozu, üç yüz yirmi dört lira. Ultra, yumuşak polar bornoz, dört yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, seramik tuzluk ve biberlik seti, altı yüz yetmiş beş lira.
Çiçek baskılı nevresim takımı, üç yüz altmış yedi lira. Bayan, cep detaylı rahat pantolon, üç yüz on üç lira. on adet ultra yumuşak, mercan polat el havlu seti, üç yüz doksan bir lira. Çift, kişilik dört parça yumuşak nefes, alabilir yatak takımı, dört yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on ikili, cam gıda depolama kapları, beş yüz elli lira. Tekerlekli, elektrikli ısıtma ünitesi, bin dokuz yüz lira. Bebekler için desenli kazaklı tulum, üç yüz seksen lira. Taç, on beş parça çelik çeyiz seti, üç bin üç yüz lira. Karaca, Agra porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Siyah, yedi parça standlı baharat seti, altı yüz elli lira. Kütahya, porselen altmış iki parça platin, fileli yemek takımı, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lüks, yumuşak fırçalanmış düz çarşaf seti, üç yüz kırk lira. Altılı, el dokuma rattan çay altlığı seti, yüz yetmiş bir lira. üç katlı atıştırmalık servis tepsisi, dört yüz elli üç lira. Bayan, ayarlanabilir omuz askı, kızılderi tot çanta, iki yüz on beş lira. Kapaklı, altın kaplama panda, şeker kutusu, seksen lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın, kanala abone ol. İkili, seramik pişirme seti, dokuz yüz yedi lira. Dörtlü, döküm demir tava seti, bin iki yüz lira. Zarif, sessiz duvar saati, iki yüz elli üç lira. Ultra, yumuşak mercan polar battaniye, yüz seksen dört lira. Çiçekli, dantel sütyen ve külot takımı, yüz yirmi beş lira. Kapaklı ve kaşıklı paslanmaz, çelik şekerlik, iki yüz lira. Erkekler ve kadınlar için, rahat ekosa renk terlik, elli sekiz lira. Güllü, çok yönlü pasta, kalıpları seti, yüz otuz üç lira. Metal, baharat baharat, kavanozu seti, iki yüz beş lira. yüz altmış bir santim, boyutunda mutfak, kiler depolama dolabı, bin yüz yetmiş altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki parça, paslanmaz çelik mutfak seti, dokuz yüz otuz altı lira. Kapaklı, şık atıştırmalık, servis tepsisi, yüz yirmi üç lira. Borosilikat, cam mutfak, eşyası seti tanesi, iki yüz kırk lira.
Duvara monte edilebilir ahşap banyo dolabı, yedi yüz on beş lira. Tuğ porselen klasik yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin yüz doksan dokuz lira. dört parça, İskandinav seramik banyo seti, altı yüz doksan lira. altı parça, seramik kahve fincan tabak seti, dört yüz yirmi üç lira. altı parça, hızlı kuruyan yumuşa, K banyo havlu seti toplamı, üç yüz on altı lira. Arnica, demli çay makinesi üç yıl garantili, iki bin seksen lira. on ikili, kapaklı kare baharat takımı saklama kabı, üç yüz lira. Bölünmüş, meyve saklama kabı seti, altı yüz otuz lira. Bayanlar için cepli düz renk kargo pantolon, yüz elli yedi lira. C V S, mono çubuk blender, dört yüz on dokuz lira. Kili, saklama kabı sızdırmaz, kapaklı mutfak organizer, yüz altmış bir lira. Mutfak, cam tuzluk seti, iki yüz altmış yedi lira. Bayan, yüksek bel spor tayt, yüz elli lira. Kapaklı, paslanmaz çelik yiyecek, saklama kabı tanesi, yüz beş lira. Dikdörtgen ve çok yönlü bambu, saklama kutuları, iki yüz altmış beş lira. bir adet, karbon çelik fırın tepsisi, iki yüz otuz üç lira. Tekerlekli, beş çekmeceli mobilya beyaz dosya dolabı, sekiz yüz seksen sekiz lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, dört yüz doksan lira. Bayan, düz renk omuz çantası, iki yüz kırk lira. Akrilik, beş parça banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. Holland, beyaz kahve, fincan takımı, altı yüz doksan lira. on adet, ultra ince mikrofiber, temizlik bezleri toplamı, yetmiş beş lira. üç adet, kalp baskılı pijama, iki yüz on lira. Metal, kulplu altı çekmeceli, ahşap depolama dolabı, dokuz yüz elli lira. beş çift, erkekler trend, harf desenli çorap, yetmiş lira. Katlanabilir, çok amaçlı, plastik çamaşır sepeti, dört yüz on beş lira. iki adet, örme buğday kulak yastığı tanesi, iki yüz yirmi dört lira. bir adet, paslanmaz çelik çorba tenceresi, dört yüz doksan lira. Çan, tombul çizgili cam sürahi, iki yüz otuz lira. Cam ayaklı linea model servis tabağı üç yüz on beş lira. Molino, Lüks Gold yıldızlı altılı porselen baharat takımı, dört yüz lira. Yumuşak, polar battaniye, iki yüz on lira. Çiçek, şekilli oturma minderi, yüz otuz beş lira. Çok amaçlı dolap, beş yüz on lira. Tüylenmeyen, bebek örgü yünü ipi tanesi, otuz beş lira. Emaye çaydanlık fiyatı, üç yüz lira. Bayan iç giyim yelek sütyen, iki yüz doksan yedi lira.
Kili yuvarlak saklama kabı seti, doksan lira. Seramik tencere seti, bin altı yüz elli lira. Seramik, çay şeker kavanozu, üç yüz lira. Çiçekli seramik kase, doksan beş lira. Bulaşık kurutma rafı, yüz altmış beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.